Gece çok zor uykuya dalmama, gece bir anda uyanınca da daha da uyuyamama gibi sorunum var demiş. Ha, biz ne yaptık? Geçenlerde papatya suyu gönderdik vatandaşa. Ha, bu menengiç. Papatya suyu gönderdik. Hediye. Vatandaş kendisi içmiş, annesi içmiş, hanımı içmiş, babası içmiş. Bütün ailece rahat uyumaya başlamışlar papatya suyu. Dedi ki 80 şişe göndermiş. <laughs> 80 şişe ne yapacak? Banyo mu yapacak? <laughs> Dedim. Yok yok, bize çok iyi geldi. Bütün ailece uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlar için 10 numara. Tamam dedim, gönderelim ama gönderdiğimiz için elimizdekileri hediye olarak elimizde kalmamış. Dedim ki bizim vatandaşa, şoför beye papatya al gel, üretelim papatya suyu. Papatya suyu aldı geldi. Orada papatya şey olacak. Papatya diye şişe, iki tane kavanoz alacak. Papatya diye ne getirdi? Eşek papatyası. Papatya eşek papatyası çıktı. Şimdi bu papatya ile aynı. Bu da papatya, bu da papatya. 25-30 yere gitmiş. Hepsi papatya diye eşek papatyası vermiş. Eşek papatyasının şu çiçeğini aldığınızda bıçakla zor kesersiniz böyle, ortası açık değildir. Bütündür. Papatya zannediyor ki herkes papatya zannediyor bunu. Bu eşek papatyası. Süs bitkisi. Yani papatya ile ilgisi yok. Oysa tıbbi papatya şöyle dokunduğunuzda hemen çözülür ve ortasında bir göbek kalır. Göbek. Bu göbeğin içi boştur. Göbek. Bunun kendine has güzel bir kokusu vardır. Ama bunun kokusu yok. Bu eşek papatyası. Demişler ki biz 30 yıldır bu işi yapıyoruz, biliriz, bizden uzman yok. Hem hiçbir şey bilmiyor hem de bilgisi taslıyor satıcı olan vatandaş. Hepsini geri gönderdim. Tıbbi papatyanın kilosu 180 lira. Eşek papatyası onu da satılıyor, o da 60 lira. Ne işe yarıyorsa eşek papatyası ben anlamadım. Türkiye'de 400 çeşit papatya yetişiyor, sadece biri tıbbidir. Diğerleri tıbbi amaçla kullanılmaz. Yani bu işi yapanlar 30 yıldır yapıyor, adam eşek papatyası satıyor. Eşek papatyası satından haberi yok. Türkiye'de oluyor böyle şeyler.